Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaş'a İspanya'dan Türk stoper. Cenk Tosun'un ardından Wout Weghorst ve Jackson Muleka transferlerini açıklayan Beşiktaş, hücumda güçlü alternatiflerle taraftarını memnun etti. Siyah beyazlarda transferde artık öncelik defans bölgesinde. Beşiktaş'ın Valencia'dan Eray Cömert'i kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Beşiktaş yönetimi La Liga ekiplerinden Valencia'da forma giyen Eray Cömert'in transfer için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonda siyah beyazlarının gündemine gelen yirmi dört yaşındaki Türk asıllı İsviçreli stoper tercihini Valencia'dan yana kullanmıştı. İspanyol ekibinin formasıyla La Liga'da sekiz maçta sadece üç yüz kırk bir dakika süre alabilen Eray Cömert'in yeni sezonda da on birde yer alamayacağını düşündüğü için ayrılık kararı aldığı iddia edildi. İspanyol basınına göre Valencia sekiz yüz bin euro bonservis ödeyerek aldığı futbolcunun fiyatını bir milyon euro olarak belirledi. Beşiktaş'ın ilk olarak Valencia'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı, yanıtının olumsuz olması durumunda ise bonservis pazarlığının başlayacağı öğrenildi.